Merhaba, iyi günler. AKP Eski Adıyaman Milletvekili Mehmet Metinler bugün Yeni Şafak Gazetesi'ndeki köşesinde zehir zemberek bir yazı kaleme aldı. E, camiamızın Osmanlı Sınavı, burada kastettiği Osman Sınav adındaki yönetmen ve bunun ATV'de yayınlanan, epey de popüler olan Yalnız Kurt dizisi. Yalnız Kurt dizisi... Ee, açıkçası izlemedim ama sosyal medyada gördüğüm bildiğim kadarıyla e, Türkiye'nin e, bölgede özellikle de e, Irak e, Irak'ta ve Irak'taki Kürdistan e, bölgesel yönetimin topraklarındaki örtülü operasyonlarını anlatan e, bir dizi. E, bu diziye itiraz etmişler, şikayet etmişler ama şikayete rağmen... Ee, devam ediyor ve Mehmet Metinler'in yazısına baktığımız zaman bu dizi ırkçı faşist diniyette Kürtleri düşmanlaştıran yani ötekileştiren sıfatı e, hafif kaçıyor e, tabiri. Diyor ki mensubu olduğum Kürt halkının, Mehmet Metinler kendisi de Kürt, e, Kürt halkının o zat tarafından zat dediği Osman Sınav ırkçı faşist bir dille takir ve tezif edilmesi karşısında duyduğumuz rahatsızlığı dile getirmemize rağmen o zatın daha iğrenç ötesi sözlerle milyonlarca Kürt'ü düşmanlaştırmasına, milyonlarca Kürt'ün üzerine o ırkçı nefret dinle boca etmesine kendi televizyonumuz olarak bağrımıza bastığımız ATV'nin tekrar fırsat tanımasından duyduğum rahatsızlığı kelimeler tarif etmekte yetersiz kalır. Meğer bizim ve milyonlarca Kürd'ün incilmesinin hiç mi, hiçbir kıymeti harbiyesi yokmuş, meğer bir Osman sınav kadar değerimiz yokmuş bizim, anladık, not ettik, unutmayacağız. Şimdi burada bir ince bir husus var. Metiner bunu bir Osman sınava indirgiyor. Osman sınav var, kötü adam, kötü yönetmen, ökçü faşist ve bir tarafta da Metinler ve Kürtler var. Olay bu kadar basit değil harbiki. Osman Sınav ya da bir başkası bir dizi yapmak isteyebilir, senaryolar yazabilir, edebilir. Hatta onu çek Ama bütün bunlar için para bulması, finansman bulması, kadro oluşturması, ondan sonra da bunu yayınlayacak bir yer bulması ve de aslında e, Metinlerin dediği gibi ise dizi ki anlaşılan öyle... Normal olarak yasal anlamda da bu tür halkın bir kısmını diğerine karşı e, kışkırtmak vesaire gibi e, değerlendirilirse yasayı da zorlayan bir şey. Bu bir yönetmenin kafasıyla tek başına yapabileceği bir şey değil. Belli ki kendisinden bir şey istenmiş, o da yapıyor ve ATV'de bunu başarılı bir dizi olarak sunuyor. Milyonlarca insan da bu diziyi. Belki yurt dışında da pazarlıyorlardır çünkü malum Türk dizileri yurt dışında bayağı bir pazarlanıyor. İzliyorlar ve Mehmet Metiner isyan ediyor. Yalnız Kurt, Yalnız Kurt aslında bir başlı başına istibarat dilinde bir tabir. Genellikle bir takım örgütlerin, bu örgütler siyasi örgütler de olabilir ya da istihbarat örgütleri de olabilir, ee, bunların gizli elemanlarına söylenen bir şeydir. Bunlar bir yere bambaşka bir kimlikte girerler, ee, tamamen normal bir hayat sürerler, hiçbir şekilde dikkat çekmezler. Ama en kritik anda bir şey gerektiğinde bu kişiler o örgüt adına e, çok önemli bir takım operasyonları imza atarlar. Belki yıllarca kendi başlarına yalnız bir şekilde kalırlar, her şeyden kopuk bir şekilde kalırlar ama zamanı girince e, devreye girerler. Ama buradaki yalnız kurt tabii ki o akla getiriyor ama bir diğer yönü de tabii ki Türk mitolojisinde kurt, bozkurt bunun yeri. Mesela şu anda Türkiye'de tekrar e, bu konular Ergenekon destanı ve diğer konular Türkçülük meselesi tekrar bayağı gündeme girmeye başladı. Özellikle sığınmacılar meselesiyle birlikte sığınmacılardan hoşlanmayan kesimlerin içerisinde bayağı dolaşıma giren bir tekrar Türklük Türkçülük ve bu anlamda kurt, bozkurt e, sembolleri e, ciddi bir şekilde gündemde. ve e, Burada Mehmet Metinler'in isyanı Başlıkta dediğimiz gibi biz Kürtleri bıraktınız kurtlarla dans ediyorsunuz ya da kurtlarla yolunuza gidiyorsunuz diyor. Tabii ki bunu böyle açık bir şekilde iktidara bir meydan okuma şeklinde değil iktidara ve reis diyor zaten yazıda Erdoğan'a yönelik bir komplo gibi tarif ediyor. Bu o kadar basit değil. Bunun o kadar basit olmadığını herhalde Mehmet Metiner benden daha iyi biliyordur. Yani ATV gibi bir yerde bu dizi Erdoğan'a rağmen oynayamaz. Yani Erdoğan özel olarak bunu yayınlayın dememiş olabilir ama böyle bir dizinin varlığından herhalde haberdardır. Bir takım şikayetlerden de haberdardır. Ama kaldırtmadı ortada. Ee, yani bunu bir Osman Sınav diye bir yönetmenin halt etmesi olarak görmek mümkün değil. Bu tamamen şu andaki iktidarın ideolojik yörüngesini bize gösteriyor. Şimdi biraz geçmişe gidelim. 31 yıl önce, tam 31 yıl önce Mehmet Metiner ve Erdoğan ve hepimiz daha gençtik. Ve Metiner o tarihte Türkiye'de İslam Hareketi içerisinde Kürt meselesini alenen dile getiren ve çözülmesini İslami anlamda, İslami bir çözüm getirilmesini e, savunan az sayıdaki İslamcıdan birisiydi. Ve Erdoğan da Refah Partisi İstanbul İl Başkanı'ydı. Ve Erdoğan tam Erbakan'ın, Necmettin Erbakan'ın, Alparslan Türkeş liderliğindeki Milliyetçi Çalışma Partisi ile Seçim ittifakı yaptığı ya da yapmakta olduğu dönemde ona bir Kürt raporu verdi. Kürt sorunu ile ilgili bir rapor verdi. Bu rapor o tarihte benim bir şekilde edindiğim bir rapordu ve ben bunu e, haberleştirdim daha sonra bir bölümünü haberleştirdim. Hatta daha sonra yıllar sonra Vatan Gazetesi'nde bir dizi yaptığımda Refah Partisi'nden AKP'ye Kürt sorunu diye bir dizi yaptığımda tekrar onları yayınlamıştım. O raporun hazırlayan Mehmet Metiner'miş. Onu daha sonra öğrenmiştik. Şimdi o raporda söylenen bazı tespitlerin başlıklarını söyleyelim. Bu bir Kürt sorunudur. Halk iki terör arasında sıkıştı. İki terör arasında sıkıştı. PKK feodal ilişkileri kırıyor. PKK şehre indi. Kürtler kopmak istemiyor. Tam kültürel çoğulculuk diye sıralamış. Ve 12 maddede öneriler dile getirmiş. Şimdi bunu Metiner Erdoğan'a veriyor. Erdoğan da o sırada yükselişte olan ama 91 daha belediye başkanı olmasına 3 yıl var. Yükselişte olan Erdoğan il başkanı olarak lideri Erbakan'a bu raporu iletiyor ve raporun öneriler bölümü Kürt diyelim. İnsanlardan Kürt diye bahsedelim. Resmi ideolojiyi sorgulayalım. Kültürel hakları tanıyalım. Ana dilde eğitim hakkı verelim. İnsan haklarına duyarlı olalım. Gönüllü kardeşliği sağlayalım. Devlet terörünü de kınayalım. Laf aynen böyle. Her tür ırkçılığa karşı çıkalım. İslamiyetten yararlanalım. Küsenleri geri kazanalım. Bu ittifak dolayısıyla küsenler demek ki ittifaklığın hemen ardından yapılmış. Yani o küsenleri kazanmak için Refah Partisi'nin yeni stratejisine katkıda bulunmak için hazırlanmış bir rapor. Bir Kürt politikası oluşturalım, bölgede yeniden yapılanalım. 31 yıl önce bu raporu yazmış olan kişi, bu raporu Erbakan'a iletmiş olan kişi, ve 31 yıl sonra dönüp dolaşıp aynı şey. Kürt diyelim, Kürtlere karşı ayrımcılık yapmayalım, bu bir Kürt sorunudur diye devam ediyor. Ve bakıyoruz tekrar şeylere bakalım. Mesela bu dizide Kürtler aslında Yahudiymiş gibi gösteriliyormuş. Ondan sonra PKK'ya destek veriyorlarmış hepsi. Amerika ve İsrail Kürtleri çok severmiş. Metinlerden aktarıyorum. Bölgedeki Türkleri de onların kültürlerini de yok edip dejenere etmeye çalışıyormuş Kürtler. Yani Türkiye ve Türk düşmanıymış. Bu bir kapışma, meydan okuyuş ve işin ilginç yanı bugün Mehmet Metiner bir grupla birlikte Diyarbakır'da Diyarbakır Anneleri diye bilinen HDP önünde eylem yapan çocukları daha kaçırılmış ya da kandırılarak götürülmüş e, çocukların ailelerinin eylemine destek vermeye gitmiş Tam da bu yazının çıktığı gün e, böyle bir durumda kendisine ulaştım çok kısaca e, konuştuk e, Anladığım kadarıyla şöyle bir şey çizgisinde e, ne derler ya bizi seçecek iktidar, hükümet artık her neyse Erdoğan tabii ki deyiz ya da Osman sınavı. Osman sınavı aslında bir sembol. Yani buradaki tercih Kürt mü, Kurt mu? Kurttan kasıt yalnız kurt dizi ama çok daha geniş bir şekilde sert bir devletçi, bir Türk milliyetçiliği. Kürt meselesini değişik şekillerde inkar eden yani dünkü Sözünü ettiğim rapordaki Kürt meselesini inkar, yok sayma olayıyla bugünkü arasında fark var. Ama bugün AKP iktidarı ile beraber Erdoğan iktidarının son dönemlerinde özellikle, yani çözüm süreçleri vesaire hepsi kapandıktan sonraki bugün gelinen nokta, bu dizide çok bariz bir şekilde e, billurlaşıyor o laf. Pek kullanılmıyor artık ama güzel bir laftır. Ee, burada başka bir tür red ve inkar var. Yani tamam eskiden Kürt yoktu devlete göre. İşte karda giderken kart kurt diye ses çıkartırlarmış. Onun için e, dağda yaşayan Türklere Kürt deniyormuş gibi basitlikler vardı. Şimdi evet Kürtler var ama ah onlar var ya onlar şeklinde giden bir yaklaşım var. İlginçtir bu dizide, aynı dizide Abdullah Öcalan'ın da PKK'yı kuruluşu döneminde onun canlandırıldığı bir bölüm de vardı. Onu sosyal medyada izlemiştim. Alabildiğine serin kanlı bir şekilde bir tür devlet televizyon, devlet diyorum ama ATV sözde özel televizyon ama biz onu devlet televizyonu da diyebiliriz. Ee, Orada bir tür PKK ve Öcalan propagandası yapılıyor gibiydi. Bir başka bölümünü görmüştüm. Orada yalnız kurt olduğunu düşündüğü birisi e, Irak'ta Kürtler tarafından yakalanmış, yargılanıyor. Ve oradaki Irak Kürtleri kendilerinden Kuzey Iraklılar olarak bahsediyorlar falan. Böyle bir acayiplikler olan bir dizi. Şu andaki red çizgisi geçmişteki red çizgisiyle aynı değil. Tamam Kürtler var, iyi Kürtler de var ama yaklaşımı ve bunun tabii ki Erdoğan iktidarı döneminde bir tür benimseniyor olmasının verdiği bir rahatsızlık var. Mehmet Metinler'in bugün Yeni Şafak gibi bir gazetede bu kadar sert bir yazıyı kaleme alabilmesi öyle geçiştirilecek bir olay değil. Biliyorum izleyenlerin içerisinde çok sayıda kişi Mehmet Metinler'e çok fazla önem atfetmiyor ya da olumsuzluk atfediyor tamamen. Ama bunun sembolik anlamının çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Bu bir e, sessiz, imalı bir e, şikayet değil, sızlanma değil. Alenen bir e, isyan ve e, bu isyanın ardından normal şartlarda bir şeylerin gelmesi beklenir sanmıyorum ki ATV'de bu dizi yayından kaldırılsın. Sanmıyorum. Belki olur tabii de, e, kaldıracaklarını sanmıyorum. Ya da bu diziyi rötuşlayıp ya aslında Kürtler de kötü değildir, hepsi de kötü değildir, e, vurgusunun çok güçlü bir şekilde yapıldığı e, bir diziye dönüşsün. Onu da sanmıyorum. Peki o zaman ne olacak? Metin Er ve onun gibi düşünen Ha bu arada unutmadan eğer bu yazı yazıldıysa belli ki bayağı ciddi bir AKP tabanındaki Kürtlerde bayağı ciddi bir öfke var. Rahatsızlık var, kırgınlık var. Ve ülke seçime gidiyor. Erdoğan'ın her bir büroya ihtiyacı var. Ve bir anlamda böyle söyleniyor Erdoğan'a. Ya bizi de kaybedersen artık seçimi tamamen kaybedersin deniyor. Ve bir anlamda e, orada bir pazarlık edilmek isteniyor. Ama e, bunun artık geri dönülemez bir nokta olduğu kanısındayım. Belki yatıştırmak için bir takım küçük şeyler olur. Ama tam tersine e, şu da olabilir. Bütün bu itirazlar, isyanlar yok sayılabilir. Yanlış bulunabilir. Partiye zarar verici çıkışlar olarak görülebilir ve şikayet edenlerin başına bir şeyler gelebilir. O zaman ne olacak? Şikayet edenler, Başlarına bir şey gelirse bu sefer nasıl olsa Türkiye'de bir devir kapanıyor. Öyle gözüküyor. Ee, her ne kadar hala Erdoğan ne yapar ne eder kazanır diye düşünenler varsa da e, bu yeni dönem başladığı zaman bu kişiler de biz zaten artık buramıza gelmişti, isyan ettik ve bizi de zaten kapı önüne koymuşlardı deyip yeni dönemde tekrar karşımıza çıkabilirler. Evet ilginç bir ana denk geliyor bu. Bu sadece bir e, televizyon dizisiyle e, bir kişisel hesaplaşma duyulan rahatsızlık değil. Çok ciddi bir ideolojik, politik bir rahatsızlık. Ve aynı zamanda her ne kadar Mehmet Metinler bunu böyle yapmayıp işte aslında bütün bunlar reise de zarar veriyor dese de aslında iktidara yönelik bir Meydan okuyuş bir şekilde dolaylı da olsa meydan okuyuş. Sonuçta bundan şu haliyle bu taraflardan hiçbirisinin kazançı çıkacağını sanmıyorum. Belki itiraz edenler yeni döneme daha biraz az zararla girme şansı yakalayabilirler. En azından heybelerinde bu itiraz olur yeni dönemde. Ama bu tür itirazlar üzerine Erdoğan'ın ya ne oluyor böyle şeyler, böyle saçmalık mı olur, nasıl böyle şeyler yaparız, Kürt kardeşlerimizi nasıl incitiriz diye olaya yer koyacağını sanmak e, hani naiflikten de öte bir şey olur. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.